Bakın ben size bu iddianamenin özetini okuyayım arkadaşlar. Diyor ki, lideri Ekrem İmamoğlu'nu Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na taşımak, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirmek, elde ettikleri bu suç geliri ve bu suretle ele geçirdikleri siyasi güç ile örgüt lideri Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapmak olduğu tespit edilmiştir. Yani savcı diyor ki, bütün bu suç örgütü bir araya geldi ve bu suç örgütünün bir tane hedefi var. Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapmak. Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapmak için bu kadar suç örgütü bir araya gelmiş ve bunu yapmış. Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuz yılında belediye başkanı seçildi ya. iki bin on dokuz yılında belediye başkanı seçildiğinde Tayyip Erdoğan seçimleri iptal etti. Ekrem İmamoğlu'nu halk ikinci kez seçti tepki gösterip. Öyle bir popülarite erişmiştik ki Ekrem İmamoğlu deseydi ki ondan sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde ben aday olmak istiyorum. Partisi de aday göstermesin. yüz bin tane imza gerekli ya. yüz bin imzayı yarım saatte toplardı Ekrem İmamoğlu. Yani Cumhurbaşkanı adayı olmak için Ekrem İmamoğlu'nun yüz bin imza toplar olur zaten. Bunu olmak için bir suç örgütü kurmuş, bu suç örgütüyle çalışmış. Önce Beylikdüzü Belediyesi, oradan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, oradan da Cumhuriyet Halk Partisi'ne ele geçirmiş, oradan da Cumhurbaşkanı adayı olacak. Zannedersin ki C H P'nin genel başkanını kendi adamın yaptırmadan ya da kendin olmadan Cumhurbaşkanı adayı olamıyorsun. Başka bir yol yok. Ya zaten bir önce son seçimlerde Meral Akşener çıktı aday ol diye bağırdı ya Ekrem İmamoğlu'na. Adam aday olmadı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu oldu maalesef. Yani e dolayısıyla bu nasıl bir iddianame, nasıl bir mantık?